Evet, üçüncü test, ikinci sorumuz gençler. Anahtar sözcükleri buluyoruz, alıştık. Özellikle son yıllarda birçok ülkede motorlu taşıt sayısı önemli düzeyde artış göstermiştir. Son yıllarda motorlu taşıtların sayısı artmış. Bu durum, hangi durum? Motorlu taşıtların sayısının artması günlük hayatı birçok yönden kolaylaştırmasına rağmen çeşitli problemleri de beraberine getirmiştir. Oluyor. Çünkü motorlu taşıt sayısı artınca günlük hayatımız kolaylaştı ama çeşitli problemler de beraberinde geldi. Tamam. Genel itibariyle bakıldığında trafik kazaları bu problemlerin en önemlisi olarak değerlendirilir. Çeşitli problemler dedi. Bu problemlerin en önemlisiymiş. Yüksek trafik yoğunluğundan kaynaklanan egzoz emisyonu, gürültü kirliliği artışı, trafik tıkanıkları ve trafik kazaları. Trafik kazaları burada da söylemiş trafik kazalarını. Söz konusu problemlerin yalnızca birkaçıdır. Gençler çeşitli problemler bunlar. Hepsini söyledi çünkü bakın. Burada sadece bir tanesini söyledi, trafik kazasını. Burada bütün problemleri saydı. Daha sonra e, düşünsenize egzoz emisyonu, gürültü kirliliği artışı, trafik tıkanıkları, trafik kazaları bu problemlerin sadece birkaçıdır. Ama bunlar arasında baktığınızda genel itibariyle bakıldığında trafik kazaları bu problemlerin en önemlisi olarak değerlendirilir. Yani şurada saydığı problemlerin en önemlisi e, neymiş? Trafik kazasıymış. O yüzden üç ve dört yer değiştirecek. Neden? beş ile bağlantısı var mı? Bir de ona bakalım. Birinci ipucumuza baktık. Ama kendisinden sonraki cümleye de bakalım. Trafik kazalarıyla mı devam edecek? Ülkemizde de gerçekleşen trafik kazası sayısında evet egzoz emisyonundan devam etmedi. Kür, e, gürültü kirliliğinden devam etmedi. Sayısındaki artış çeşitli önlemlerini gerekmedi açıklığı ortaya koymaktadır. Gerek yok bula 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 diyor. E, gençler iki tane ipucum var. Çeşitli problemler dedi. Bir sürü problem saydı. Birinci ipucum. Devam ediyorum. Bu problemlerden en önemlisi trafik kazası dedi. En kötü trafik kazası dedi. Hatta devam ediyorum. Üçüncü ipucu trafik kazası ile devam etti. O yüzden sorumuzda üç ve dördün kesinlikle yer değiştirmesi gerekiyor. İkinci sorumuzun doğru cevabı Denizli gençler.